Arkadaşlar merhaba. Rex tavşanı hakkında bir soru aldım. Arkadaşım bir tanesi sanırım tavşan üreticisi. Rex nedir hocam diye yazmış. Hocam Rex tavşanı hem etinden hem de derisinden faydalanılan bir tavşan cinsi diyelim. Türkiye'de bu işi yapmak isteyip, büyütmek isteyip yapan arkadaşlar olmuş zamanında ama sonuçta çok fazla bir üretim yapılamamış. Hani sebebi nedir? İşte herkesin dinlediğim arkadaşların hepsinin kendince bir haklı sebepleri var. Yani hayvanın büyütülememesi, çoğaltılamaması hakkında ama aslında hayvan çoğaltılmış. Manisa Turgutlu'da bir abimiz bu hayvandan yaklaşık 2000 adet de kadar çıkıyor zamanında ama sonra bir salgın döneminde hayvanların tamamını kaybediyor. Rex hayvanlarının. Yani üretilebilir bir hayvan aslında. Hani biz de yaşayacağız, göreceğiz. Arkadaşlar Rex'i daha önce bahsettim. Benim elimdekiler Rex Castor adı verilen üstü kahverengi, altı da şöyle bir saniye göstermek istiyorum sizlere. Dur yavrum. Altı da beyaz olan böyle ne onun adı, bir tavşan türü. Bakın şöyle. Altı beyaz, üstü de kahverengi renkte olan bir tavşan. Arkadaşlar bu Castor cinsi. Bunun daha opali var. Opal denen renkte gri renkte olan, beyaz rengi var, trikolor var. Yani bunlar şey olarak hem etinden hem derisinden faydalanılan bir tavşan türü arkadaşlar. İnşallah biz üretmeyi başaracağız. Ekonomik değeri Yeni Zelanda'dan ya da kelebek tavşanından daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu hayvanı besleyen çeşitli yani gruplarda ve yurt dışında arkadaşlarım var. Onlarla da görüşüyorum. Bu hayvanın derisi özellikle tekstil sektöründe çok kullanılan bir deri. Umarım bizler de başaracağız üretimi. Yani inşallah başarırız arkadaşlar. Ne diyelim, nasipten öte bir şey olmaz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. İyi günler.